Kana doymayan İsrailli katiller, kadınların, çocukların, bebeklerin, hamile kadınların yanı sıra basın mensuplarını, sağlık çalışanlarını, Birleşmiş Milletler görevlilerini ve hatta aktivistleri dahi alçakça hedef almakta, savunmasız sivillere kurşun sıkmaktadır. Ayşenur Ezgi Eygi kızımız, Nablus'ta barışçıl bir protesto eylemi sırasında kasıtlı şekilde başından hedef alarak şehit edilmiştir. Biz bu olay yaşandığı andan bugüne Ayşenur kızımızın kanının yerde kalmaması adına elimizden gelen gayreti gösteriyor ve hukuki mücadelemizi sürdürüyoruz. Bu kapsamda Ankara Cumhuriyet Başsavcılığımızca yürütülen soruşturma kapsamında topladığımız deliller Adli Tıp Kurumumuzca incelendi. Şu ana kadar toplanan deliller Ayşenur kızımızın barışçıl gösteri sırasında planlı bir şekilde ve doğrudan hedef alınıp ateş açılarak şehit edildiğini gösteriyor. Birleşmiş Milletler Cenevre Ofisi nezdinde daimi temsilciliğimiz aracılığıyla Adalet Bakanlığı olarak konuyu Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Yüksek Komiserliği ve Filistin Soruşturma Komisyonu'nun dikkatine sunduk. Bu kapsamda Birleşmiş Milletler İnsan Hakları mekanizmaları tarafından kurulan Filistin Soruşturma Komisyonu da bu hafta ülkemize geldi. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı yetkilileriyle görüşmeler yapacak olan komisyon, cinayetle ilgili ayrıntılı bilgiler alacak ve elde ettikleri bilgileri Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Konseyi'ne sunulmak üzere raporlayacaklar. Demokrasiyi ve insan haklarını sözde savunan ülkeler, yaşanan katliamlara seyirci kalsa da Türkiye olarak masum Filistinli kardeşlerimizin ve şehit Ayşenur Ezgi Eygi kızımızın haklarını savunmaya devam edeceğiz. Mücadelemizden asla geri adım atmayacağız.